Arkadaşlar merhaba. DOGUB'un bilançosuna bakalım. Evvela enflasyon muhasebesi yapmış sevgili arkadaşlar. O nedenle bir önceki çeyrekle bir yıl önceye gidip kendisiyle aynı çeyrekle karşılaştıracağız. Etkinliklere bakalım. Nakit döndürme süresi geçen yılın aynı çeyreğine göre uzamış. Net işletme sermaye açığı artarak devam ediyor. Net borç yok, kasada 1.695.000 var. Net yabancı para pozisyonu yok sayılır arkadaşlar. Nakit akışı olumsuza evrilmiş. Ne demek bu? Yaptığı karlar kasaya girmemiş demek. Çeyreklikte herhangi bir yatırım gözükmüyor. Stoklar artmış ancak öz kaynaklara oranı da azalmış arkadaşlar. Etkinlikler zayıf yani işin doğrusu. Gelelim faaliyetlere. Hasılattan başlayacağız. Enflasyon muhasebesi yaptığı için bir yıl önceye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %106 hasılat yaparken şu anda bu oran 67'ye düşmüş. Hasılatta ciddi bir kayıp var arkadaşlar. Gelelim FAVÖK'e. FAVÖK'te geçen yıl %9.24 oranında eksi yazarken şu anda da 8.95 eksi yazmış. Yani değişen bir şey yok burada. Eksi yazmaya devam ediyor sevgili arkadaşlar. Gelelim net kâra. Geçen yıl bu oran her 100 liralık öz kaynaklarıyla eksi 37.70 oranında zarar yazarken şu anda bu oran eksi 34.20 yine zarar. Burada da değişen bir şey yok. Zarar yapmaya devam. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyüme, ondan önce ne kadar değerlendirme yapmış sevgili arkadaşlar ona bakalım. Bu çeyrekte %1569, bir yıl önceki çeyrekte de %1723 değerlendirme yapmış. Arkadaşlar bu hangi enflasyon ya? He? Yoksa enflasyonumuz gerçekten binli seviyelerde mi? 1500'lü seviyelerde mi? Bu nasıl bir düzeltme ya? Ben anlamamışım vallahi. Neyse arkadaşlar yani. Bu nasıl ya binli binli seviyeler yani? Birileri bunu oturup bir hesaba çekmezdi. Bu nasıl bir enflasyon? Nasıl yaptın sen? Hangi beceriden dolayı bunu yaptın yani? Ben anlamıyorum arkadaşlar. Ama kallavi bir şey yapmış arkadaşlar. Değerlendirme yapmış. Özellikle sermaye düzeltme farkı. Yani bilmiyorum. Neyse boş verelim, hadi diyelim ki doğrudur işte. 1500 enflasyona göre değerlendirme yapmış.
Geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre öz kaynaklar %200 artarken şu anda bu oran 143'e düşmüş. Bu da kötü. Kötü kötü devam ediyoruz. Gelelim ne iyiymiş yani. Yıllık öz kaynak büyümeye bakıyoruz. Geçen yıl %334 büyümüş. Şu anda 42 büyümüş. Peki 42 nasıl bir rakam? Enflasyon 54, sen 42 büyümüşsün. Yani senin kendine hayrın olmamış ha. Kendine hayrı olmayan şirketin yatırımcısına hayrı olmaz der Yaşar Hoca. Ben de ona katılıyorum arkadaşlar. Neyse onu da geçtik. Geldik fiyat hareketine. 21.12.2021'de bu arkadaşımızın 3.32 fiyatı varmış. Oradan bu yana öz kaynaklarını %350 büyütürken fiyat %569 gitmiş. Nereye gidiyorsun? Neyi fiyatlıyorsun? Bilmiyoruz. Bilen varsa yazsın, ben de öğrenirim. 5 yılın en düşük FK'sı 148.19'muş. Şu anda FK yok. FK yok. Yani yıllık kar yok çünkü ortada. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 2'ymiş. Şu anda 10.24. O da en düşüğünün 5.12 katı yukarıda. Hay maşallah. Halka açıklık oranı 43.89. O neyse iyiymiş. Yabancı para zaten yok dedim. Yok dedim. Küçük bir küsurat vardı. Ben de yok dedim. Sevgili arkadaşlar. Geçen bilançoda fiyatı 12.40'mış. Oradan bu yana da %80 gitmiş. Ay maşallah, ay maşallah. Ay maşallah. İyi de gitmiş. Sevgili arkadaşlar. Zirve fiyatı 26.70'miş. Oradan da %16.70 aşağıda. Sevgili arkadaşlar. Çarpanlara baktığımızda FK yok. Eksi yani. Piyasa değeri defteri değeri 10.24. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi eksi 80.03 olmuş. Yani öz kaynaklar büyümemiş. Ha, küçülmüş yani öyle söyleyeyim. Bu o anlama gerek. Çünkü benim FK'm bu. Evet arkadaşlar, başka nelere bakalım. Şimdi alternatif yok. Önce şuna bakalım. Defter değerimiz ne kadar sürede, yani 2.17 ne kadar sürede 22 lira 24 olur bu büyümeyle. Tabii biz elimizde veri yok. Bu büyüme. Daha da küçük büyüme olmuş da biz bu en son büyümeyi sürdürsün varsayalım yani. En son matematik bize ne söylüyor? 6.55 yıl. Yani 78 ay sonra. Yani sen bu 2 liralık mala 22 lira veriyorsun ya. İşte 78 ay sonraki öz kaynağı şimdiden peşin almış oluyorsun. 7-6,5 yıl sonra. Vallahi iyi cesaret. Ben bunu 3 aydan fazlasını kabul etmiyorum ki 78'i boş verin. Şimdi alternatif yatırım aracıyla kıyaslayacağız. Defter değerimiz 2.17. Bunu %42 oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin öz kaynaklarının ortağı olarak kazancımız 93 kuruş olacakmış. Peki biz bu 93'ü kazanmak için ne kadar veriyoruz şirkete? 22 lira 24 kuruş. Bunu şirkete değil de %51 lira faize koysak 11 lira 34 kuruş. Yine bunu duran varlık alırsak un, yağ, şeker, tuz enflasyondan kaynaklanan kazancımız da olacak 12 lira 01 kuruş. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin 13 katı. O zaman ne diyoruz? Olmamış. Bu olmamış değil ha. Hiç olmamış. Öyle söyleyeyim. Hiç olmamış yani. Bırak olmamış mı olmamış? Hiç olmamış. Peki olması için ne lazımmış? Defter değeri büyüme fiyat ilişkisi birbirinden kopuk, hayali çalışıyor bu. Yani bu veriler birbirini desteklemiyor. Desteklemesi için birinci koşul bunların dengede olması lazım. Birinci koşul ne olacakmış arkadaşlar? Öz kaynak büyümesinin %553 olması lazım. Bakın onu değiştirelim. Bakın ne cevap çıkacak. Değiştirelim. Gördüğünüz gibi şirketin getirisi yükseldiği için enflasyonla eşit oldu. Diyeceğiz ki ha %553 büyüyorsan sen defter değerinin 10.24 katını hak edersin ve fiyatın doğru. Sen eğer ileriye dönük böyle bir çalışma yaptıysan ve gerçekten bunun böyle büyüyeceğini düşünüyorsan zaten doğru yoldasın. Değilse o zaman fiyat öyle bir noktaya gelmeli ki bakın fiyatı değiştirelim. Eğer fiyat 1.72 olsaydı yine denge noktası olacaktı. Peki 1.72 2.17'den aşağısı, evet, ne olacak yani? Defter değerinin iki katını görmüş yani 4 lira görmüş de 1.72'yi niye görmesin? Yani bu kimden güzelmiş? Eğri defter değerinin altını görmüş de bu niye görmesin? Arkadaşlar bakın matematik bana ne söylüyorsa onu söylüyorum. Benim şu iddiada değilim ha. Bu 1.72 olacak ya da işte iddiasında değilim. Fiyatla ilgilenmiyorum. Fiyat beni ilgilenmez. Parası olan birisi. Yarın öbürsü gün yine bu kim götürüyorsa bunu hangi grup, hangi Telegram grubu götürüyorsa öyle söyleyeyim. Kimse onun palası malası zartı zurtu falanı filanı alıp buradan 22 liradan 24 bin liraya bile götürebilir. Ben gitmez demem. Bakın arkadaşlar böyle bir iddiam yok. Fiyat buradan gitmez demem. Etmez derim, etmez. Gitmez demem, etmez derim. Ben fiyatı oynamıyorum. Değer oynuyorum. Dolayısıyla değeri belirlenen şey nedir belirten? Şirketin öz kaynakları, onun büyüme potansiyeli ve alternatif getiriyle olan korelasyonu. İşte bu sonucun hepsi o şirketin değerini belirler bana göre. Var mı böyle bir korelasyon? Yok. Değil mi? İki tane şart var. Ya 551 büyüyecek ya 1.72. 553 büyümesi mümkün mü? Değil. Zaten büyüme de hormonlu. %1500 büyüme ne demek ya? Bu nasıl bir enflasyon düzeltmesi?
Yani böyle bir enflasyon mu var? Yani birileri bunun çağırıp konuşmalı. Sen nasıl, hangi enflasyona göre bunu düzelttin abi? Gözünü seveyim. Hangi enflasyona göre düzelttin? Yap %1500. Ne vardı sen? Mal varlığını gizlemişsen zaten bu suç. Başlı başına. Öyle değil mi? Eğer gizli saklı bir şey yapıyorsan, yatırımcıdan mal varlığını gizliyorsan zaten bu suç. Bunun ortaya çıkması lazım. Yani böyle bir absürt bir şey olur mu abi? Gözünü seveyim ya, yapmayın ya. Yani dolayısıyla görevlileri şeye çağırıyorum. İşlerini yapmaya çağırıyorum. Bunu çağırsınlar, sorgulasınlar. Nasıl böyle bir enflasyon muhasebesi yapmış? Ama tabii kim bizi dinler ki? Sevgili arkadaşlar, bu olmamış, olmamış, olmamışın olmamışı. Bu kadar. Israrla bu şirkete yatırım yaparsan şu anki performansıyla 0.93 kuruş para kazanırsın. Evet ama enflasyon senin paranı çatır çutur yer. Bitirir. Sevgili arkadaşlar, bu olmamışın, olmamışın, olmamışıdır. Bundan sonra karar sizin, alırsın, satarsın, tutarsın, kar senin, zarar da senin. Öyle söyleyeyim. Ben bu bilançolara kendi bakış açımı sunuyorum. Mal ortada, salt matematikle yapıyorum bu işi. Sen ileride işte ya bilanço geçmişi gösterir, zart zurt buna hikaye yazarsın, efendime söyleyeyim başka bir şey yazarsın. O senin sorunun. Ben verilere bakıyorum, büyüme potansiyeline bakıyorum, alternatif getirileri kıyaslıyorum ve ona göre bir yorum yapıyorum. Gerisi size kalmış. Dediğim gibi fiyat alıp satmıyorum. Şu iddiam da yok dediğim gibi. Fiyat buradan aşağı düşer, yukarı gider. Böyle bir iddiam yok. Ben değer yatırımcısı olduğum için değer yatırımına uygun bir bilanço göremedim. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.